Süper Lig'in 7. haftasında Galatasaray ile Konyaspor karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES 2013'te simülasyonu yapıyoruz. Arkadaşlar 2023 yaması çıktı. Bir kanal 2023 yamasını yayınlamış ama linkini dağıtmamış. Açıklamada yamamız yakında çıkacak dedi. İşte onu indirip bunu kuracağız. Şu anda 2021 yamasıyla devam edeceğiz ama 2023 transferleriyle o yama çıkınca linkten indirip o yamayla oynayacağız. Daha o yama çıkmamış. Sadece tanıtımını yapmış. Çıkınca link açacak ve biz de oynayacağız. Galatasaray Süper Lig'de kazanmaya devam ediyor. Sadece kendi evinde Giresunspor'a 1-0 yenilmişti. Antalyaspor'u 1-0 yenmişti. Kasımpaşa 3-2. Diğer maçlarını unuttum ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Patrick Van Aanholt. Kazımcan. Kazımcan'dan Sacha Boey. Boye. Seferovic'e doğru taç Konyaspor'un. Guilherme. Marko Jevtovic. Jevtovic. Faruk Mia Boye. Sacha Boey. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray geliyor Kerem'le. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem gitti. Kerem Aktürkoğlu. Çevirebilir mi? Vurabilir mi? Kerem vurdu Sehic. Galatasaray gole yaklaştı. Sacha Boey. Denis Bulesovic. Jevtovic uzun bir top. Van Aanholt koşuyor. Aldı topu Patrick Van Aanholt'tan Sacha Boey. Boye. Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray geliyor Kerem Aktürkoğlu'yla. Kerem. Kerem gitti. Top hala Kerem'de. Çevirdi Mitsijo'ya. Mitsijo vurdu, top dışarıda. Gole çok yaklaştı Galatasaray. Mitsijo. Kerem Aktürkoğlu pası veriyor. Mitsijo vuruyor, top dışarı gidiyor. Mitsijo'yla gole çok yaklaşıyor Galatasaray. Sehic. Kale vuruşlu kullandığı İttifak Araba.com Konyaspor. Marko Jevtovic. Kravets. Artem Kravets. Kazımcan. Kazımcan'dan Torreira'ya. Torreira. Mitsijo. Jevtovic.
Şimdi Deni Milosevic'e tehlikeli geliyor Konyaspor. Orta geldi Kravets'e doğru Muslera. Fernando Muslera topu tuttu. Şimdi Muslera'dan Mertens'e doğru. Mertens yetişemedi. Aldı Marko Jevtovic. Hadizahmetovic. Hadizahmetovic. Hadizahmetovic'ten Skubic'e doğru koşuyor Skubic. Ne iş Skubic? Taç. Torreira. Kazımcan Karataş. Kazımcan pasını verdi Torreira'ya. Galatasaray geliyor Torreira'yla. Torreira'ya Hadizahmetovic takip ediyor. Torreira gitti. Torreira. Torreira Galatasaray geliyor. Torreira'nın ortası Gomis'e doğru. Seyiç. Seyiç gönderdi Skubic. Skubic. Hadizahmetovic. Hadizahmetovic. Hadizahmetovic şimdi Bütücü'ye. Konyaspor geliyor Bütücü ile. Bütücü gitti. Bütücü gol pozisyonunda. Bütücü gol pozisyonu. Bütücü vurdu Muslera. Gol pozisyonu, top dışarıda. Bakalım korner mi out mu, işte pozisyon bu. Vuruş. Muslera kurtardı. Evet, son dokunan Konyasporlu oyuncu. Ama evet yok korner. Mia orta geldi. Bütücü. Bafetimbi Gomis'e şimdi. Gomis. Gomis. Seferovic. Haris Seferovic. Ama Seferovic top almaya yetmiyor. İlk yarı bitti. Nef Stadyumunda ilk yarı sonucu Galatasaray 0, Konyaspor 0. İlk yarıda gol olmadı. Galatasaray'ın iki şutu var. Birisi isabetli. Konyaspor'un bir şutu var. İsabet şutu isabetli değil. İlk yarıda gol olmadı. İki takımdan da baskı geldi. Galatasaray bir Kerem Aktürkoğlu'yla bir de Mitsijo ile pozisyonu kaçırmıştı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bakalım ikinci yarıda ne olacak ve ikinci yarıya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz çok emek harcıyoruz. Her videoda her ilk yarı bittiğinde söylüyoruz bunu. Emeğimizin karşılığı için kanala abone olun, video like atın. Sayımızı bilelim. O zaman ikinci yarıya geçelim. İkinci 45 dakikaya başlıyor. Arabam.com Konyaspor. Anicic. Adil. Adil. Pasını verdi Hadizahmetovic'e. Hadizahmetovic. Marko Jevtovic.
Seferovic. Haris Seferovic. Seferovic Mertens'e. Dries Mertens. Mertens pas verebilir mi? Kendi gitti Mertens. Mertens'ten Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem gitti. İçeride Mertens ve Seferovic var. Kerem Aktürkoğlu çevirdi. Yapamadı. Mertens pas atmasaydı karşı karşıya bir pozisyon yakalamıştı Galatasaray. Van Aanholt. Kazımcan. Kazımcan Karataş. Şimdi Seferovic. Deni Milosevic. Adil. Adil. Anicic. Anicic. Pasını verdi Aziz Ahmetovic. Şimdi Kazımcan. Kazımcan Karataş. Nelson'a. Victor Nelsson. Dries Mertens. Mertens gitti. Mertens, Mitsijo. Oyuncular arasında paslaşma oluyor. Şu anda ne atak ne de bir pozisyon var maçta, ne de bir faul, ne de bir kırmızı kart, ne de oyuncu değişikliği. Şimdi Artem Kravets. Patrick Van Aanholt. Maçta ne kart var, ne faul var, ne pozisyon var, ne de oyuncu değişikliği var. Hiçbir şey yok maçta. Sacha Boey. Boey'den Gomis'e, Gomis. Bafetimbi Gomis. Mertens'e gol pozisyonunda Mertens! Mertens attı. Galatasaray 1-0 önde. Dries Mertens karşı karşıya kaldı. Golü attı. Mertens. Galatasaray Mertens'e 1-0 önde. Az önce maçta pozisyon yok, gol yok, oyuncu değişikliği yok, kart yok, faul yok, penaltı yok demiştik. Onları derken Galatasaray golü attı Mertens'le. Dries Mertens'in golü. Galatasaray 1, Konyaspor 0. Dries Mertens. İşte Mertens böyle vuruyor. 1-0 öne geçiyor Galatasaray. Musa. Hamilton. Adil. Adil Demirbağ. Musa Çağıran. Hamilton. Şimdi Sacha Boey. Sacha Boey gitti. Sacha Boey Mitsijo'ya doğru offside bayrağı kalktı. Mitsijo için bayrak havada. Anicic. Kullandı Konyaspor endirekt serbest vuruşu. Van Aanholt, Kravets. Şimdi Hamilton'a doğru. Hamilton gol pozisyonu. Hamilton sıyrıldı. Hamilton vurdu, top dışarıda. Hamilton'la gole yaklaştı. Arabam.com Konyaspor. İşte Konyaspor Hamilton'la tehlikeli geldi. Hamilton auto yolladı. Konyaspor'un tehlikeli şutu. Ve ilk oyuncu değişikliği oldu. Daha 80. dakikalarda Kerem Aktürkoğlu çıktı. Emre oyunda. Bir oyuncular daha çıkmıştı ama onları söylemeyi unuttum. Muslera.
Muslera'dan Erick Pulgar'a. Evet, Pulgar oyuna girdi. Diomande. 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 Bytyqi'ye doğru. Zymer Bytyqi. Bytyqi'den Kravets'e. Kravets karşı karşıya direkten döndü. Son anda Seferovic. Korner. Bir tehlikeli atak yakaladı. Ve Gomis çıkıyor. Mauro Icardi Galatasaray'da. Icardi oyunda. Gomis çıktı. Icardi oyuna giriyor Galatasaray'da. Mia. Ortayı yaptı. Gol pozisyonu. Mitsijo. Pulgar. Orta geldi. Gol pozisyonu kaleye doğru out. Kale vuruşu kullanacak Galatasaray. Büyük ihtimal kale vuruşu kullanılır kullanmaz maç bitecek. Ama daha dolmadı dakika. Mitsijo. Anicic. Ve maç bitecek şimdi çünkü doldu süre. Skubic ve 90 dakika bitti. Kazanan Galatasaray.